Shutterstock Music. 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 Shutterstock Music.
Öncelikle hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar. Ee, bir haftayı daha tamamladık. Şimdi doğal olarak bu haftanın da hesaplamasını yapmak düşüyor. Şimdi bu haftanın hesaplamasıyla beraber bakalım bu haftanın karı bizim için ne olmuş? Ee, geçen haftanın karında iki yüz kırk M bir kâra sahip olmuştuk biliyorsunuz zaten önceki videomuzda. Öncelikle şundan bahsedelim. Geçen hafta elimizde biliyorsunuz e, Rogier, Krovaz Kol ve Kafalık vardı. Josh Dual artı birimiz vardı. Ve M D dokuzumuz vardı. Bunlardan e, bazıları satıldı, bazıları henüz daha duruyor. En son zaten yine item listesinde göstereceğim kalanlar listesini videosun, videomuzun sonunda. Şimdi e, George Dual üçlerimizi altı nokta üç almıştık. E, altı nokta otuz üçe satmışız. Burada bir arkadaşımızla e, sağ olsun biraz ufak bir tartışmayla en son tatlıya bağlamak amacıyla üç M'lik bir kar yaptık arkadaşlar. Bundan kaynaklı hemen şimdi buraya e, artımızı ekleyelim. Josh'ların satışlarını zaten videolarımızda izlemiştiniz. sıfır nokta sıfır üç diyorum. E, üç M'imizi buraya ekliyorum. Artı. Onun haricinde e, geçen haftadan kalan Rogier, Kravaz ve kolumuzdan, şey, e, kafalık ve kolumuzdan e, kolluk satıldı. dörde almıştık. dört nokta üçe satmıştık. Hemen artı e, buradan da gene bir otuz M karımızı yazalım. sıfır nokta üç M. Artı e, otuz üç M karımız oldu bunlarla beraber. Top ondan sonrasında e, M D'yi satamadık geçen haftadan kalan ve kolluğu satamadık. E, tabi bu arada yeni item alışveriş satışlarımız oldu. Mino sıfır aldık. E, otuz bir M'den aldık. otuz beş M'den sattık. Burada bize e, bir beş M'lik kar bıraktı. Hemen e, Mino'nun karını da ekliyorum. sıfır nokta sıfır beş M artı otuz sekiz M kâra ulaştık bununla beraber. E, rol iki aldık. Bu hafta pazarda çok fazla bir rol vardı. E, Aslında ilk aldığımda böyle bir şey yoktu bu arada. Ondan da fiyatlar normalde stabildi ama e, bir anda böyle bir piyasası yüksekken çatır çatır geriye gelmeye başladı. Tahminimce elinde üç olan birkaç kişi rolleri ikiye parçalayarak piyasada satmaya başladı. üçleri satamayınca sanırım böyle bir durumdan kaynaklı zarar etmedik ama aldığımız rollerden ufak tefek karlarla e, devirlerini gerçekleştirdik. E, on üç yetmiş beşten ve on üç nokta altıdan aldığım rolleri sattım. on üç yetmiş beşten aldığım rolü on üç nokta sekizden hemen e, buradan yine bir kaç M, beş M'lik bir kâra sahip olduk. yetmiş beş sekize sattığımızda hemen şuraya gene bir artı sıfır nokta sıfır beş M'imizi koyduk. Ee, ondan sonra diğer aldığımız sıfır nokta altıya aldığımız rolü de buradan da yirmi beş M gibi bir kâra sahip olduk. Ee, on üç nokta altıya aldık. on üç seksen beşe sattık. Hemen buradan artı sıfır nokta yirmi beşimizi de koyduğumuzda, e, altmış sekiz M kâra ulaştık bununla beraber. Yine videoda izlediğiniz gibi bu hafta da elimizden geçen bir, e, adamant var. on bir aldık, on iki nokta ikiye sattık. Adamantlarda böyle bir hızlı düşüşle hızlı iniş yaşanıyor. Gerçekten güzel karları bırakıyor. Geçen hafta da satmıştık. E, hemen buradan yine, e, bir, bir nokta iki G B'mizi ekliyoruz. E, Adamant'ın satışıyla beraber Rock sıfır, e, Hero sıfır almıştım. Rock sıfırı altmış beş M'den, e, aldık. yetmiş M'den sattık. Buradan beş M karımıza sahip olduk. sıfır nokta sıfır beş M dedik. E, ondan sonra Heros'umuzu sıfır otuz üçten alıp sıfır kırk dörtten sattık. Buradan da on bir M gibi bir kâra, kâra sahip olduk. Heros'tan biraz iyi kâr etmişiz gerçekten. Artı sıfır nokta on bir dediğimizde bir de Shenlong Bow aldık. E, o da dün gece yaşandı. E, Shenlong Bow kapanışta aldım. dokuz nokta altıdan arkadaşımızdan aldık. Ama gerçekten güzel bir rakama sattık. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Pazarda şu an, e, dokuz yüz doksana, işte, e, ona gibi, e, Shenlong'lar varken biz gece güzel bir satışa gitti. dokuz nokta altıdan aldık. E, on nokta birden sattık. Hemen artı buradan tabii ki de elli evimizi kıtlamış olduk. Artı sıfır nokta beş dediğimizde bu haftanın, e, karını da geçen haftaya göre bir tık daha arttırarak iki nokta yani, e, iki yüz elli dört M, diğer deyimiyle de iki G B elli dört M karla bu haftayı da bir tık da olsun üste taşıyarak, e, kazanmış olduk. İnşallah önümüzdeki haftalarda daha daha da ileri taşınmasını bekliyorum. Nedense bu aralar pazarda bir durgunluk var. Geçen hafta da aynı durumdu ama sanırım bu hafta açılır diye düşünüyorum. İnşallah bakalım bundan sonrasını göreceğiz. Hep beraber devam edelim. Şimdi, e, önümüzdeki haftaya aktardığımız itemlerimize bir şöyle bakmak istiyorum ben. Bakalım neler var. Hemen şimdi ben size alttan ekranımızı da açalım.
Evet, şimdi bu haftada da şu hesap makinesini de buradan şöyle bir şöyle şuraya alalım karlarımızla beraber. Haftaya aktardığımız itemlerimize de bir bakalım neler varmış. Bu arada e, alınan satılan itemlerden şu an elimizde hali hazırda toplam kırk iki G B nakitimiz bulunmakta. İtemler artık alındı, satıldı. E, bir önceki haftadan devir bir e, kafalığımız. Bu hafta yeniden aldığımız e, bir adet kolluk ve kafalık. M D dokuzumuz, dokuzumuz hala elimizde duruyor. Lil üç aldık ve Rock üç tane e, rol almıştık. Bu rollerin de henüz bir tanesi duruyor. İnşallah bunları da önümüzdeki haftaya aktarmak üzere. Bakalım bundan sonraki e, durumlarda, yani önümüzdeki haftadaki karlarımız ne olacak? Bir de e, yeni çektiğim videolarda sürekli yayın yaptığımdan kaynaklı alt tarafta ve üst tarafta bazı etiketler almışım videoya. E, onlara dikkat etmemiştim. İnşallah önümüzdeki haftadaki videolarda bunlar e, olmayacak arkadaşlar. Elimden geldiğince biraz daha dikkatli video çekmek istiyorum. E, videoların bu hafta inanın biraz böyle bir iş sıkışıklığımdan kaynaklı gecikmeli atıyorum. Onun için de ayrıca çok özür dilerim. İnşallah e, önümüzdeki haftadaki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bakalım bundan sonraki videolarda karlarımız ne olacak? Bu arada e, sizlerin e, videolara yorum yapmanızı ve e, abone olup like atmanızı arkadaşlar bekliyorum. Bu videoların <laughs> devamının gelmesi tamamen sizlere bağlı. E, yani biliyorsunuz pazar videolarını çekmemi oyun içerisinden isteyen sizlersiniz. E, buradan videoları da birkaç tane şöyle yorum atarsanız çok çok sevinirim. Hepinize hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.